Öncelikle hepinize selam. Ben Frosa. Bugün kısa bir video yapayım dedim. Bugün klan kurduk. Klanımız F2F, Face to Face yani X. Klanımıza katılmak isteyenler gelebilir. Şu anlık 5 kişiyiz. Umarım isterseniz gelin. Elit var direkt gelenlere. Elit veriyoruz. Gelirseniz iyi olur yani. Ve şurada ID'm var. Buradan beni ekleyebilirsiniz ID'den. Beni ekleyin. En az elmas olmanız lazım ve 40 ya da 50 olmanız lazım level olarak. Olup da gelin. Son shorts videomda da var. Kurallar yazıyor. Oraya da bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.